Evet, birinci sorumuzda arkadaşlar bize yönlerle ilgili bir şeyler sormuşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar N kuzeyi gösteriyordu. S güneyi gösteriyordu. Yönümüzü kuzeye döndüğümüzde arkadaşlar sağ elimiz doğuyu, sol elimiz batıyı gösterir. O zaman şöyle çizdiğimizde N bu taraf, S bu tarafsa o zaman doğu bu taraf oluyor. Batı da arkadaşlar bu taraf oluyor. O zaman otele göre kışla güney yönündedir. Evet, görüyorsunuz doğru. Kışlaya göre müze batı yönündedir. Hayır, doğu yönündedir. Yanlış. Müzeye göre otel kuzeybatı yönündedir. Evet, kesinlikle doğru. Cevabımız C olur. 2'ye bakıyoruz. Diyor ki bize hangisi yanlıştır kütle çekim kuvveti ile ilgili. Evet, şıkları okuduğumuzda arkadaşlar ilk 4 maddenin kütle çekim kuvvetinin özelliği olduğunu söylüyoruz. Ama 5. madde arkadaşlar temas gerektiren bir kuvvettir diyor. Hayır arkadaşlar, temas gerektiren bir kuvvet değildir. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Etik kurallarla ilgili bir bilim insanının hangisini yapmasını beklemediği, beklenemez dediği bir soru arkadaşlar. Yani şu soruyu güzelce okuduğumuzda D şıkkına geldiğimizde arkadaşlar D şıkkında kendisini yer almadığı bir çalışmada varmış gibi gösterme, bu sahtekarlıktır. İşte bunu beklemek zordur. Dördüncü soruya geldiğimizde arkadaşlar bir öğretmen öğrencilerine hangi tür aynalarda cisme göre ters görüntü elde edilebilir? Ters görüntü diye soruyor arkadaşlar. Düzlem aynada biliyoruz hiçbir zaman ters görüntü elde edilmez. Hep düz görüntü vardır. Çukur ayna ise arkadaşlar cisim odağa gelinceye kadar ne yapardı? Ters görüntü oluşurdu. Odağın içerisine girdiği zaman da düz görüntü meydana gelirdi. Onun için Elif 2 doğrudur. Tümsek ayna örneğini veriyor Cem ise. Tümsek aynada biliyorsunuz daima düz görüntü meydana gelir. Ondan dolayı yanlış doğru yanlış, yani cevabımız B şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuza gelelim. Hal değişimiyle ilgili bir soru arkadaşlar. Evet, bakın birinci oku takip edersek katıdan gaza geçmeye. Katıdan gaza geçmeye ne denir arkadaşlar? Süblimleşme denilir. Ondan dolayı A ve B şıkları olabilir. İkinci maddeye bakarsak arkadaşlar, ikinci oka bakarsak daha doğrusu gazdan plazmaya geçmeye deniliyor. Erime denmez gazdan plazmaya geçme. İyonizasyon denir biliyorsunuz. Gazdan sıvıya geçmeye de yoğuşma denir. Onun için cevabımız A şıkkı olur. Evet, altıncı sorumuz arkadaşlar basınçla ilgili bir soru.
İşte K kabındaki sıvının tamamını L kabına boşalttığımızda neler değişir diye soruyor bize. Arkadaşlar K kabındaki sıvıyı L kabına boşalttığımız zaman sıvının yüksekliğinin kesinlikle azalacağını ne yapıyoruz biliyoruz. Sıvı yüksekliği ile basınç neydi arkadaşlar? Doğru orantılıydı. Azaldığı için K'daki basınç yani P1 P2'den nedir? Büyüktür. P1'in P2'den büyük olduğu şıkları bir bulalım bir. Evet, D ve E şıklarıdır. F şıkkı arkadaşlar basınç kuvvetini soruyor. Şunu biliyoruz. Düz kaplarda sıvı basınç kuvveti direkt sıvının ağırlığına eşit. O zaman K kabındaki ve L kabındaki sıvılar aynı ağırlığa sahip oldukları için o zaman eşit olacaktır. Yani cevabımız Eskişehir olur. Eğer kabımız arkadaşlar genişleyen veya daralan kap olsaydı bunu diyemeyecektik. Düz kaplarda böyle bir şey söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Yedinci sorumuz. Evet, bunu herkes yapmıştır kesinlikle. Hangisinde en az hatayla ne yapıyor? Taşın hacmini ölçebiliriz diyoruz. Zaten konularda da biliyoruz arkadaşlar, anlatmıştık. Ne yapıyoruz? Biz dereceli kabımıza arkadaşlar bir miktar su koyuyoruz. Mesela 100 santimetre küpe kadar koyduk diyelim. Sonra taşı atıyoruz. 120'ye geldi. O zaman ne yapıyoruz? Taşın hacmini işte 120 eksi 100 eşittir 20 diye ne yapıyoruz? Buluyoruz. İşte şıkları okursanız arkadaşlar D şıkkına geldiğimizde kaba önce bir miktar su koyup sonra tamamen batacak şekilde taşı suya bırakmak şıkkının en az hataya sebep olacağını görebiliyoruz. Evet, cevabımız Denizli olur.